Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, buram buram susam kokan, lezzetli mi lezzetli harika bir kurabiye tarifim var. Sizleri hiç bekletmeden hemen bu güzel kurabiyenin yapılışına geçiyorum. yüz yirmi beş gram tereyağını yoğurma kabına aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. bir adet yumurtanın sarısını ilave ediyorum. Yumurtanın beyazını üzeri için ayırdım. bir yemek kaşığı sirke, elma sirkesi kullandım. Birer tatlı kaşığı tuz ve şeker ekliyorum ve bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Bütün malzemelerimi ekledikten sonra hepsini güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra üzerine ununu ilave ediyorum. Unumu önceden elemiştim. Sizler de benim gibi unu lütfen azar azar ilave edin. Biliyorsunuz ki her zaman belirtiyorum. Her un markası aynı değil. Değişiklik gösterebiliyor. Bu yüzden yavaş yavaş eklemenizde fayda olacaktır. Toplamda iki buçuk su bardağı un aldı. Güzelce yoğurduktan sonra bakın kıvamını görüyorsunuz zaten. Yumuşacık kulak memesi kıvamında olacak. Hazırlamış olduğum hamurdan şöyle görmüş olduğunuz gibi ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve avuç içerisinde yuvarlıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum ve bir tabağa alıyorum. Değerli arkadaşlarım, beni buraya kadar izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına mutlaka yorum bekliyorum. Bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Kurabiyelerimin üzerine kullanacağım yumurta akı ve susamlarımı görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Susamları ben evde kavurdum. Eğer sizin de kavrulmuş susamlarınız yoksa evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Yuvarlak olan hamurumu alıyorum. Gördüğünüz gibi tekrar avuç içerisinde biraz silindir şeklini veriyorum. Bir tarafını yumurtaya bulayıp daha sonra susamların içine batırıyorum. Elimle hafif bastırıyorum ki güzelce her yerini susam alsın. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırlıyorum.
Hepsini hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime güzelce yerleştirdikten sonra bir bıçak yardımı ile üzerlerine çizikler atıyorum. Ve daha önce ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Fırınımı yüz seksen derece ayarlamıştım. Fırında yirmi yirmi beş dakika kadar güzelce pişiyor. Fırından çıkmış hali bu şekilde, gördüğünüz gibi. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye, garantili bir tarif. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Sizler için bu şekilde bir tanesini çatalla ezmek istedim. Ne kadar kıtır ve lezzetli olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dağıldı. Kurabiyelerim bu şekilde. Sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu sizlere belirtmek istiyorum. Bir tarifin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.